Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden. Futbol Gurmesi'nin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Prime Liverpool taktiğinden bahsedeceğim. Jurgen Klopp'la birlikte triple yaptıkları sezonlar, Şampiyonlar Ligi'ni kazandıkları, ligi kazandıkları sezonda uyguladıkları taktiklerden bahsedeceğim. Öncelikle taktiğimiz 4-3-3 şeklinde diziliyor. Libero kaleci kullanıyoruz. Alisson'un gerçekten bayağı ayağı kaliteli bir kaleci ve özellikle Liverpool pres oyununu, Gegenpress'i çok yüksek bir şekilde kullandığı için genelde önde olan savunma hattının arkaları süpüren kalecimiz Alisson oluyordu ve özellikle ayağı da çok sağlam olduğu için ayak paslarıyla birlikte, ayağının kalitesiyle birlikte çok fazla hücumu da başlattığını ve build-up'ta etkili olduğunu hatırlıyoruz. Onun önünde iki tane pasör stoper kullandım. Pasör stoperlerime müdahalelerde sert ol talimatı vermedim ama daha fazla dribbling yap talimatını eklemeyi unutmuşum. Onları da hemen ekleyelim. Bu bizim pasör stoperlerimize şu özelliği verecek ki pasör stoperlerimiz diagonal paslar atmayı çok seven oyuncular genellikle ve kanat forvetimiz ve Raumdeuter'imiz olduğu alanda zaten pasör stoperlerimiz bunu zaten gözleyecek. Ama şurada şöyle bir sıkıntı var. Pasör stoper genellikle presi çekmesi gereken oyuncudur. Rakip eğer size pres yapmayı bırakırsa pasör stoperleriniz daha fazla dribbling yap talimatıyla birlikte kendilerini prese doğru çekeceklerdir. Kendilerini daha iyice öne atacaklardır ve özellikle bu orta saha çizgilerine geldiğinde rakip zaten artık pres yapmak dışında yapabilecek başka bir çaresi olmayacaktır. O yüzden eğer rakip, yani pasör stoperleriniz rakip kendisine pres yapmazsa daha fazla dribbling yap talimatıyla birlikte prese kendilerini daha fazla çektireceklerdir. Ve o yüzden rakip pres yaptığında bir kişilik boşluk çıkacağı için ayağı kaliteli, özellikle Van Dijk buradan çok fazla besleniyordu. Hem Mane'ye hem de Salah'a çok fazla öldürücü pas atıyordu. Bu şekilde pasör stoperlerimizin ikisine de daha fazla dribbling yap talimatı veriyoruz. Solda kanat bek hücum talimatı verdim. Kanat bek şeklinde oynuyordu çünkü Andre Robertson ne kadar dinamik bir bek olsa da, defansif bir bek olarak da geçse Robertson'ı Jurgen Klopp 3-2-5'in gerçekten, hatta 2-3-5'in sol kanadında Robertson'ı, sağ kanadında da Trent Alexander-Arnold'u kullanıyordu. Neden burada kanat bek rolü, burada iki yönlü bek rolü verdim derseniz de şundan kaynaklı. Robertson birazcık daha yani tamamen teknikten çok fizik kalitesini kullanan bir oyuncu ve kanat bek gerçekten rolü yapıyor. Gerçekten bu kanat alanını git gel git gel temposuyla birlikte kendisi örüyor ve ortalarıyla birlikte bunu canlandırıyor. Ama Trent Alexander-Arnold'a geldiğimizde daha komple bir sağ bek oyuncusu. Acayip hücum rolünde. O yüzden iki yönlü bek hücum yaptım. Kanat bek hücum birazcık daha iki yönlü bek hücuma göre daha kolay bir şekilde savunmaya dönebiliyor. Trent Alexander-Arnold daha fazla hücumda, daha fazla hücumu gözlüyor ve sadece orta yapmak değil, dribbling yapmak değil, paslarını da çok rahat bir şekilde kullanıyor. Bir oyun kurucumsu bir sağ beklik de yapıyor. O yüzden daha komple bir sağ bek olduğu için, yani Robertson'a göre daha fazla tekniğine güvenilen bir oyuncu olduğu için Trent Alexander-Arnold'u en iyi şekilde kullanabileceğiniz rolle iki yönlü bek hücum rolü olarak karşımıza çıkıyor. Önlerinde Fabinho oynuyordu. Fabinho defansif orta saha rolü verdi. Fabinho dönem dönem 3-2-5'i kuruyordu. Dönem dönem 2-3-5'i kuruyordu. Bu da oyunun gidişatına göre Fabinho'ya verilen bir özgürlüktü. Ama Fabinho bu 6 numara, bu stoper bölgesinden genellikle çıkmıyordu ve bunu en iyi veren rol de defansif orta sahanın savunma rolü. Sadece müdahalelerde sert ol talimatı verdim. Onun dışında Fabinho'nun zaten pozisyon almasına Jurgen Klopp çok güveniyordu ve onu o yüzden o şekilde bırakıyordu. Fabinho da gerçekten harika bir defansif orta sahaydı. Siz de burada özellikle pozisyon alması iyi bir defansif orta sahanız varsa, ön sezisi de çok yüksekse defansif orta saha savunma şeklinde bırakırsanız gerçekten sizin kontra yemenizi çok yüksek bir düzeyde engelleyecektir. Savaşçı orta sahada kullanabilir misiniz? Kullanabilirsiniz ama daha fazla riskli olur. Defansif orta saha daha böyle yerinde durması açısından, size defansif özgürlük vermesi açısından çok daha yararlıdır. Özellikle bunu da hücum ağırlıklı çekeceğiz. Böyle bir yapıda beklerinizin de sürekli böyle hücuma çıkacağı bir yapıda kontra atak yememeniz için defansif orta sahanız çok önemli ve onun önünde de iki tane dinamo oynamamız gerçekten çok önemli. Sergio Volante diye geçiyor bu normalde yabancı bir şekilde oynarsanız oyunu. Bizde dinamo şeklinde geçiyor. Dinamoların görevi gerçekten Wijnaldum ve özellikle Dean Henderson bunu çok fazla yapıyor. Jordan Henderson'dı pardon. Dur onun ismine hemen bir bakayım. Dean Henderson kaleciydi. Jordan Henderson aynen Jordan Henderson şu anda da Ajax'ta da oynuyor kendisi. Çok iyi bir dinamoydu. Çok iyi bir Sergio Volante'ydi. Çünkü bu dinamonun görevi aslında şu. İki yönlü orta saha gibi düşünebilirsiniz. Çok fazla bu alanları sık bir şekilde gidip geliyor bu oyuncular. Tekniğinden daha çok fizik kalitelerini konuşturuyorlar ama teknikleri de gayet kuvvetli ki Jordan Henderson da gerçekten tekniğinin ayak kalitesinin çok yüksek olduğunu bilirsiniz. Ama bu oyuncu içeri bindirmektense sağa doğru açılıyorlar. Ve bunda beklerin çıktığında bunların kapattığı alanı, bunların açtığı alanı değerlendirmesi için rakibin kanatlardan hızlı çıkmasını engelliyor aslında. Jurgen Klopp'un da oyun felsefesi ilk zamanlarında buydu. Beklerini aşırı bir şekilde öne çıkartıyordu ve orta sahalarından aslında hiçbir şekilde gol beklentisi olmuyordu. Henderson'dan da, Wijnaldum'dan da, Fabinho'dan da doğru düzgün gol katkısı almıyordu. Hatta üçünün bile, yani 3 oyuncudan toplam 10 golü çok zor bir şekilde alıyordu Jurgen Klopp. Hele toplu oyunda doğru düzgün hiç gol katkısı almıyordu. Genelde aldığı gol katkıları duran toplardan oluyordu. Ve bu üç oyuncu aslında oyununun bir merkeziydi, bel kemiğiydi. Çünkü bekleri bu kadar hücum rolüyle kullandıktan sonra bu arkada bu savunmayı bir şekilde tutabilecek oyunculara ihtiyacı var. Bunlar da bu çift dinamosu ve defansif orta sahasıydı. Dinamolar dediğim gibi geniş alanda oynadıkları için bu beklerin geçiş oyununda yaratacakları zafiyetleri minimuma indiriyorlar. Onların arkasında da bir defansif orta sahanın olması ve bu defansif orta sahanın gerçekten çok iyi bir pozisyon almasının ve ön sezisinin olması bunları nasıl bir şekilde karşılaması gerektiğini da söylüyor ve kendisi de çok iyi bir şekilde karşılıyor. Bu yüzden kontra ataklardan gol yeme ihtimalimizi iyice azaltıyor. O yüzden bu tarz böyle bir yapınız olacaksa hücumcu orta sahalar değil, defansif orta sahalar ve özellikle çift dinamo ve defansif orta sahanızın olmasını çok dikkat etmelisiniz. Dinamolarıma da daha az riskli pas at, daha az orta yap ve müdahaleleri sert ol talimatı verdim. Çünkü bu oyuncularımdan ben topu kapmasını istiyorum. Müdahalelerde sert olacaklar ama ortadır, riskli paslardır. Bunları ben bu oyuncularımın yapmasını istemiyorum. Ortalarımı kanat beklerimin, riskli paslarımı gene Trent Alexander-Arnold'un, Van Dijk'ın, kanat forvetimin, sahte forvetimin, Raumdeuter'in bunların yapmasını istiyorum. Çünkü hücum varyasyonlarım bu oyuncuların üzerine kurulu. Dinamolarım sadece oyunun kontrolünü kaybetmemize ve kaybetmemizi engellemesi ve dengeyi sağlamamız açısından önemli. Kontrayı yememek istiyoruz aslında. Bu üç oyuncuyla biz kontra yeme ihtimalimizi azaltmayı planlıyoruz. Solda Sadio Mane vardı. Sağda da Salah vardı. Sadio Mane'ye kanat forvet hücum rolü verdim. Sadio Mane içeriği bindiriyordu, şey yapıyordu ama oyun kurulumuna da yardımcı oluyordu. Salah ise çok sık sık böyle bu alanlarda kendini kaybettirip birdenbire içeriye bindiren bir oyuncu olarak görüyorduk. Çünkü gerçekten bitiriciliği çok kuvvetli bir oyuncu. O yüzden ben Salah'ı kendi kariyerlerimde de Raumdeuter rolünde çok fazla kullandım ve bundan çok verim aldım. Aslında birazcık daha taktiksel yatkınlık açısından Salah'ı da kanat forvet rolü olarak oynatabilirsiniz. Ama ben FM'de Raumdeuter rolünde Salah'tan çok yarar sağlıyorum. Çünkü zaten önde de bir sahte forvet kullandığımız için gol yükünün birazcık daha azaldığı için bu üç oyuncudan en fazla golü Salah'tan buluyordu Jurgen Klopp ve bu yüzden bunu daha da arttırabilmek için Raumdeuter rolünü vermeyi tercih ettim. Çünkü bu oyuncu kendini boşa çıkardığında, özellikle Trent Alexander-Arnold da burada biriktiğinde burada aslında half space'lerde çok riskli yerlerde boş kalabiliyor ve buradan plase vuruşlarıyla, ortalarıyla ya da son dakika bitirişleriyle çok fazla gol buluyor Salah. Ve özellikle içeri hızlı hızlanması da çok kuvvetli olduğu için o bulduğu topsuz alanda bulduğu koşuları da çok iyi değerlendiren bir sürü kaliteli ayaklar varken Salah'ın çok yüksek gol seviyelerinin çıktığını görebiliyoruz. Özellikle sahte forvette orta saha dışı buradaki yaratıcı 10 numaralık görevini çok iyi şekilde karşılıyor. O yüzden de Firmino'ya mesela Jurgen Klopp çok fazla özgürlük veriyordu. O yüzden de sahte forvet rolüne mevkinden bağımsız oyna ve boş alanlara koşu yap talimatı verdim. Çünkü aynı şekilde 10 numaralaştıktan sonra Raumdeuter ya da kanat forvet mesela içeri bindirdi, hala bir boşluk varsa Firmino'nun da çok fazla bir şekilde içeride konuşlandığını görüyorduk. Build-up'larda derine iniyordu ama bitiricilikte gene burada bir forvetleşiyordu. O yüzden ona da mevkinden bağımsız oyna ve boş alanlara koşu yap talimatını verdim. Salah'ın topu ayağında tutmasını istiyorum çünkü ayağı kaliteli bir oyuncu.
Daha çok şut çek ve müdahalelerde sert ol talimatı verdim. Daha çok şut çekmesi Salah'ın, hani sen istediğin kadar şut çek, kötü gününde olursun olmazsın ama sen yeter ki şut çek. Ona bu özgürlüğü sağlıyoruz. Aynı şekilde Sadio Mane'de de bu var ve ona daha fazla dar alanda oyna talimatını verdim. Aslında birazcık yarım bir şekilde Roy Dotterleştirdim Mane'yi de ama dediğim gibi o hiyerarşide gol yükü Salah, Mane ve Firmino şeklinde olduğu için bunları da bu şekilde bu rolleri verdim. Müdahalelerde sert ol, daha fazla dar alanda oyna ve mevkinden bağımsız oyna talimatları. Çünkü zaten Mane de sık sık içeri girdiğinde onun bıraktığı boşluğu burada Robertson tamamlıyordu. Robertson'ın kanatta bıraktığı boşluğu da buradaki Wijnaldum tamamlıyordu. Aynı şekilde Trent Alexander-Arnold'un bu alanda bıraktığı boşluğu da burada Jordan Henderson tamamlıyordu. Onların orta sahadaki bıraktığı boşluğu da Fabinho tamamlıyordu ve arkada da harika bir general Van Dijk vardı. Ve bu şekildeki yapıyla gerçekten benim şu ana kadar gördüğüm en güzel oyunlardan birine sahipti Liverpool. Bence yani çok daha fazla şampiyon lig kupası kazanabilirlerdi. Ama City'ye karşı çok fazla şanssızlık yaşadılar maalesef. Çok daha dominant bir Klopp sezonu geçirebilirdik bence. Ama gene bir triple'ların olması, Şampiyonlar Ligi'nin olması, Premier Ligi çok uzun süreden sonra yeniden kazanmaları gerçekten çok efsanevi bir sezondu. O yüzden Liverpool her ne kadar bence daha fazla kupa kazanmış olması gerekiyorsa ve kazanamamış olsa da benim hala da en sevdiğim oyunu ortaya kuran takımlardan biriydi. Hücum genişliği geniş bir şekilde oynuyoruz. Zaten kanat beklerimizle birlikte çok fazla genişlik veriyoruz. 4-3-3 zaten geniş bir yapı ama ona rağmen olabildiğince oyunu açıyoruz ki içeri bindiren oyuncularımız çok fazla yer bulabilsin. Defanstan kısa pasta çıkıyoruz. Koşu yoluna pası çok fazla kullanıyoruz. Gene çünkü kanat forvetim, Roy Dotter'im ve sahte forvetim de arada içeriye bindirdiğini görmek istiyoruz. Kısa pasta oynuyoruz. Çok da böyle içeri bindiren yapımız yok ama hızlı bir tempoyla yani tak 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 hücuma çıkıyoruz. Duran top kazanıyoruz. Yerden orta yapıyoruz. Gene koşu yoluna pası arttıran ve bunu daha da iyi hale getiren bu ikisi combo bir şekilde daha yaratıcı oynuyoruz. Çünkü Jurgen Klopp'un böyle çok disiplinli, ne kadar Alman bir hoca olsa da bir Pep Guardiola gibi oyuncuların robotlaştırmaya meyilli bir antrenör değildi kendisi. Daha çok oyuncuların özellikle işte Mane, Firmino, Salah, Robertson bunların arasında en az özgür olandı. Ama Trent Alexander-Arnold çok özgürdü mesela. Bunların olabildiğince yaratıcılıklarını kullanmalarını tavsiye eden ve bunu destekleyen bir yapısı vardı. O yüzden daha yaratıcı oynamayı tercih ettim.
Geçiş oyununda karşı pres, kontraya kalk, topu hızlıca elden çıkar kaleciden de çünkü Alisson'un da çok fazla kendisini kontratak başlattığını biliyoruz. Özellikle bir City maçında Salah böyle bir asisti vardı. Alisson'un Liverpool'un kötü gittiği bir sezonda bile Salah-Alisson bağlantısı çok kolay bir şekilde bir gol buldurtmuştu. Topu oyuna sokuş şeklinde ayakla kısa oyna dedim. Aynen bundan dolayı. Çünkü şunu istedim. Alisson'un beklere mi yollayayım, stoperlere mi yollayayım, oyun kurucuya mı yollayayım, kanattakilere mi yollayayım? İstediği bu özgürlüğü olsun istedim. İsterse oyunu yavaş bir şekilde defanstan kurması da Alisson'un elinde, oyun kurucuya yollaması da onun elinde, oyun kurucumuz yok ama merkeze yollaması olarak bunu düşünebiliriz. Kanattan da bir hızlı hücuma çıkmamız, kontra atağa çıkmamız da gene Alisson'un elinde. Alisson burada Romain Doter'in boşta olduğunu, yani Salah'ın boşta olduğunu görürse ona diagonal bir şekilde uzaktan bir pas alıp Salah da o hızıyla birlikte kendini hemen gol pozisyonuna sokabilir. Önde pres yapıyoruz. Savunma hattımız da önde. Rakip kaleci çıkartırken defansa baskı yapıyoruz. Yüksek şiddetli bir presimiz var. Topa dalıyoruz. Daha sık önde savunuyoruz. Ve önemli olan bir tane benim şu anda veremediğim ama maçlardan önce vermenizi şiddetle tavsiye ettiğim rol. Kanat forvet ve Royim Doter'e girdiğinizde belirli bir oyuncu markette onların karşısındaki beki mark etmelerini şiddetle söyleyin. Çünkü bu onlara yapacağı presi de arttıracaktır. Salah çok fazla bir şekilde rakibin sol bekine, Mane'nin de sol kanatta olduğu için rakibin sağ bekine çok fazla onların dibinde durdu ve özellikle kanada giden gegenpress'in en büyük olayı da budur. Kanatta bu alanda bulduğunda orada presi çok hızlı bir şekilde arttırırsın. Çünkü oyuncu burada topu aldığında buraya doğru giderse kendi oyun kalesine doğru gidecektir ve gene sahte forvetle birlikte buraya sıkıştırdığında topu aldığında çok yüksek ihtimalle gol bulma ihtimali çok yüksek. Buraya zaten gittiğinde de dışarı çıkacaktır. Çünkü yanında çizgi var. Gidebileceği bir yer yok. O yüzden Sadio Mane'nin ve Salah'ın sık sık beklere pres yaptığı ve onları marke ettiğini görüyorduk ve bu da çok başarılıydı. Bunu da aynı şekilde yapmanızı öneririm. Bu da mevki market değil, oyuncu market şeklinde kullanırsanız çok daha yararlı olur sizin için. Onun dışında taktiğimiz bu şekilde. Ben çok fazla FM kariyerimde de bunu kullandım ve çok verim aldım. Gerçekten çok iyi bir yapı. Sadece sahte forvet, iyi bir sahte forvet bulmak zor oluyor oyunda. Onun yerine yardımcı forvet, hatta ve hatta pivot santrafor bile kullanabilirsiniz. Ama harika kaliteli bir sahte forvet bulabilirseniz, şu anda dediğim gibi biraz nadir, bulması çok zor. Anca devşirebilirsiniz 10 numaradan ama bulursanız kesinlikle ve kesinlikle kullanın. Acayip fark yaratabilen bir oyuncu oluyor kendisi.